Bir kere Şiiler halis Müslümandır ve çok takvadır Şiiler. İslam'ı çok mükemmel yaşayan insanlardır. Hazreti Ali'yi coşkuyla severler. on iki imamı coşkuyla severler. Ben zaten Hazreti Ali'nin soyundan geliyorum. Yani benim dedem zaten Hazreti Ali. Böyle bir muhabbet ehlini sevmemek mümkün mü? Tabii ki çok rahat bağlantı olacaktır. Hatta Sayın Ahmedinejad geldiğinde Türkiye'ye geldi. Bir Osmanlı camisinde Sünni bir imamın arkasından geldi, namaz kıldı. Evet. Ve konu bitti. Bu kadar. Yani konuya son noktayı koydu. Şii, Sünni kardeşliği perçinlendi ve konu kapandı. Demek Sünni, Şii kardeşliği kesin bir gerçektir. Bunu kimse yıkamaz. En üst düzeyde bu e, tasdiklenmiştir.